İnşallah çok güzel olacak. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Şöyle bir horon oynayanlar sıraya bir geçsinler. Bu kadar mı? Kaç kişi var? 3, 5, 6, 7. Makinenin açılışını birazdan yapacağız, satışını. Kemençeden sonra yapalım. Tamam. Kemençemizi yapalım. Ondan sonra onu da yapacağız abi. Merak etme.
İstek ne oldu?
Hadi bakalım. Temel abimiz de hazır.